Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B kazanım kavrama testleri mezun ileri düzey çözümleriyle devam ediyoruz. yirmi birinci test özel dörtgenlerin üçüncü testi, yani son testi arkadaşlar. Gayet güzel sorulardan oluşan bir test. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bir dikdörtgen sorusu verilmiş arkadaşlar. E B'nin dört B F'ye eşit olduğu söyleniyor. Yani ben B F'ye K dediğimde E F'ye üç K demem gerekiyor arkadaşlar. Bu birincisi. İkinci kısım, ben buradan F'den D A'ya paralel olacak şekilde bir dik indirdiğimde burada bire dört özelliğini kullanacağım. Benzerliği kullanacağım. K'ya dört K'nın oranı üçün de on iki oranı olacak. O yüzden ben bu uzunluğu üç olarak buluyorum. Şekli biraz daha büyütelim. Şunu çizmiştik. Tekrar çiziyorum. Ve ben buranın üç olduğunu buldum arkadaşlar. Kısa kenar uzunluğu on beşti. O zaman buraya da on iki kaldı ve üç dört beş özel üçgeninden buranın da dokuz gelmesi gerektiğini söyleyebilirim. Nasıl bir oran vardı? K'ya üç K'lık bir oran vardı arkadaşlar. Bu oran aşağıda da sağlanacaktır. Yani A'ya üç A'lık oran olacaktır. Aynı şekilde D C kenarında da A'ya dokuz düşüyorsa üç A'ya da yirmi yedi düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani ben dikdörtgenin uzun kenarında otuz altı olarak buldum ve dikdörtgenin alanı sorulmuş. Yani kısa kenarıyla uzun kenarını çarpıyorum. on beş ile otuz altıyı da çarptığımda beş yüz kırk cevabına ulaşırım. Devam ediyorum ikinci soruyla. F K D E bir kareymiş ve bu karenin de alanı yüzmüş arkadaşlar. Demek ki karenin bir kenarı on. F B K üçgeninin alanı da yirmi beş santimetre kareymiş. O zaman tabanı on sa yüksekliğini bulayım arkadaşlar. Biliyorsunuz yükseklikle tabanın çarpımının yarısı alanı verecekti. Yani ben yüksekliğinin de beş gelmesi gerektiğini buluyorum. Buna göre K C uzunluğu soruluyor. Hemen buradan K C uzunluğuna gidelim. Bu F K D E bir kare olduğu için ve doksandan da doksan derece iniyor. Bakın şu üçgende bir Öklit teoremi var. Neydi? Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. O zaman beş beş diye ayrılması gerekiyor bunun da. Çünkü yüksekliğin karesi, yani beşin karesi beş çarpı beşe eşit olsun. Demek ki burada bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Yani burası kırk beş derece. Burası zaten doksan dereceydi. O yüzden burasına da kırk beş derece diyorum. K D'de ondu bir kare olduğu için K C soruluyordu. kırk beş kırk beş doksan üçgenin kuralı gereği kırk beşin karşısı on sa doksanın karşısının da on kök iki olması gerekir.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kare ve bir paralel kenar verilmiş. A K B F bir paralel kenar. Karmaşık bir şekle benziyor. Hemen ne yapalım? Karenin köşegenini çizelim arkadaşlar ki bu E C A üçgenini birleştirmiş olalım. Karenin köşegeni aynı zamanda açıortaydır. Yani kırk beş kırk beş diye ikiye ayıracak. on beşi buradaysa buraya otuz derece kaldı. otuz altmış doksan özel üçgeni oluştu arkadaşlar. otuzun karşısı dört kök iki ise doksanın karşısı iki katı yani sekiz kök iki olacak. Demek ki karenin bir kenarı sekiz uzunluğundaymış. Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşuyor bu A B C üçgeninde. Neye ihtiyacımız var bizim? Alan A K B F yani paralel kenarın alanını soruyor arkadaşlar. Paralel kenarında ben alanını nasıl bulabilirim? Ee, şöyle alan paylaşımı yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şu taradığım ara hem paralel kenarın alanının yarısı hem de karenin alanının yarısı arkadaşlar. Demek ki karenin alanının tamamıyla paralel kenarın alanının tamamı birbirine eşit. Aslında ben karenin alanını bulursam paralel kenarın da alanını bulmuş olacağım. Nereden? A F B üçgeni ortak alan yaptık arkadaşlar. Bu A F B üçgeni karenin de paralel kenarında alanının yarısı olduğu için cevabımız altmış dört olarak bulunacaktır. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. B E A D'ye eşitmiş. Hemen gösterelim. B E ile A D eşit. C E de zaten A D karenin bir kenarı olduğu için A B de C B de birbirine eşit olacak. C E uzunluğu dört, A E uzunluğu da on iki kök iki olarak verilmiş. Buna göre karenin alanı isteniyor. Yine köşegenden gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın A C'yi birleştirdiğim zaman burada bir A E C geniş açılı üçgen oluşturdum. Hatta ben bu açının da yüz otuz beş derece olduğunu söyleyebilirim. Nereden geldi? Hemen gösterelim nereden geldiğini. Şimdi şu kenarlara eşit demiştik arkadaşlar. Ben buraya A, buraya A desem, buraya da B, buraya da B desem. Bunlar bir ikizkenar üçgen ya. Buraya da yüz seksen eksi iki A, aynı şekilde buraya da yüz seksen eksi iki B demem gerekiyor. Ve yüz seksen eksi iki A ile yüz seksen eksi iki B'nin toplamının doksan derece olduğunu biliyorum. Yani üç yüz altmış eksi iki parantezinde A artı B'nin doksan derece olması gerekiyor arkadaşlar. Yani iki tane A artı B'nin iki yüz yetmiş derece ve doğal olarak A artı B'nin de yüz otuz beş derece olması gerekiyor. O zaman tekrar sorumuza dönelim. Burası on iki kök iki idi. Burası dörttü. Şunu birleştirmiştim.
Ve şuranın da yüz otuz beş derece olduğunu buldum arkadaşlar. O zaman kosinüs teoremi kullanarak bu karenin köşegenini yani A C uzunluğunu bulabiliriz. A C uzunluğuna x diyelim. Neydi kosinüs teoremi? X'in karesi eşittir on iki kök ikinin karesi yüz kırk dört kere ikiden iki yüz seksen sekiz gelecektir. Artı dördün karesi on altı eksi iki çarpı kenar uzunlukları çarpı aradaki açının kosinüsü ki ben kos yüz otuz beşin de eksi kos kırk beş olduğunu yani eksi kök iki bölü iki olduğunu biliyorum. O zaman yazalım buraya eksi kök iki bölü iki. Düzenleyelim arkadaşlar. Şu eksiler birbirlerine artı yapsınlar. Kök iki, kök iki ve iki de sadeleşsin. X kare eşittir iki yüz seksen sekiz artı on altı artı ne yaptı burası? iki kere on iki yirmi dört, yirmi dört kere dört de doksan altı da buradan geldi arkadaşlar. Demek ki x kare topladığımızda yüz iki, yüz on iki, yüz on iki ile de topladığımızda dört yüz geldi. Yani x yirmi geldi arkadaşlar. Köşegen uzunluğu yirmiymiş. Kosinüs teoremi kullanmadan dışarıdan dik çekerek de soruyu çözebilirsiniz. Hatta daha kolay olur. O şekilde göstereyim bakın bir de. Elimizde şöyle bir üçgen var. Şurası on iki kök iki, şurası dört, şurası da yüz otuz beş derece. Geniş açı gördüğümde yüksekliği dışarıdan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle doksan dereceyi tamamlıyorum. Burası kırk beş, kırk beş, doksan ikizkenar üçgeni yaptı. Yani kenar uzunlukları on iki, on iki oldu arkadaşlar. on iki, on altı, yirmi daha kolay geldi. Bakın köşegen uzunluğunu yirmi olarak bulduk. Köşegen uzunluğu yirmi ise dik kenarların on kök iki, on kök iki olması gerekiyor arkadaşlar. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninin gereği ve alanı soruyordu. on kök ikinin de karesi, alanı da iki yüz olarak buluyoruz. Beşinci soruyla devam ediyorum. Alan A E H D S bir, E F G H S iki, F B G C G D S üç olarak verilmiş arkadaşlar. Bunlar S birde, S ikide, S üçte yamuk. S bir ile S ikinin toplamının S üçe oranı sorulmuş arkadaşlar. Bu S bir, S iki, S üçün yükseklikleri ortak. Hepsinin yükseklikleri H. Buranın da yüksekliği S iki içinde, S üç içinde. Ve ben yamuğun alanının üst tabanla alt tabanın toplamının yarısı çarpı yükseklik olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yükseklikler aynı olduğu için aslında ben S bire iki artı dokuzdan direkt on bir olarak söyleyeyim. Zaten yükseklikler sadeleşecek. S iki yerine yine sekiz ile üçün toplamı on bir olarak söyleyeyim. S üçün de dört ile onun toplamı on dört olarak söyleyeyim. Bu bir oran olduğu için böyle yazdım. Yoksa yanlarında çarpı h bölü ikileri de var arkadaşlar. yirmi iki bölü on dört sadeleştirdiğimde de on bir bölü yedi cevabına ulaşıyorum.
Altıncı soruyla devam ettim. Güzel bir katlama sorusu arkadaşlar. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın C D kenarı üzerinde bir E noktası belirlenmiş ve bu E noktası B E boyunca katlanmış arkadaşlar. Bakın bu E C'yi aldık. E C üssüne getirdik. Bu uzunlukların birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yine burası bir dikdörtgen olduğu için bunların dik olması, aynı zamanda bunların da açıortay olması gerekiyor arkadaşlar. Yine B C uzunluğuyla B C üssü uzunluğu birbirine eşit. Yani E C'nin aynısını aldık. E C üssü olarak getirdik. F C üssü uzunluğu altı, D E uzunluğu dört olarak verilmiş arkadaşlar. A F de F B'ye eşit verilmiş. Güzel. Bunlar da birbirlerine eşit verilmiş. Buna göre alan A B C D. Yani dikdörtgenin alanına ihtiyacım var. Yani dikdörtgenin kenar uzunluklarına ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdi ben E C uzunluğuyla E C üssü uzunluğunun eşit olduğunu biliyorum. O zaman E F uzunluğuna iki x desem E C üssü uzunluğunun tamamı iki x artı altı olacak. Şuraya da iki x artı altı dedim. Ve D C'nin tamamı iki x artı on oldu. A F F B de birbirine eşitti. Demek ki x artı beşe x artı beş olarak bu uzunlukları da paylaştırdım arkadaşlar. Ters S harfinden ters açıların birbirine eşit olduğu bilgisini kullanırsam arkadaşlar noktalı açıysa buraya da noktalı açı demem gerekiyor. Dikkat edin, burada bir E F B ikizkenar üçgeni oluştu arkadaşlar. Yani iki x uzunluğuyla x artı beş uzunluğunun birbirine eşit olması gerekiyor ki buradan da x beş çıkacaktır. Çok güzel, işim kolaylaştı. X'i beş bulduktan sonra e, uzun kenarının iki x artı on olduğunu söylemiştim. Yani uzun kenarı yirmi geldi arkadaşlar. Şurayı ben yirmi olarak buldum. Şimdi geriye kısa kenarını bulmak kaldı. X'i beş olarak bulmuştum. Burası x artı beşti. Yani burası on oldu. altı, sekiz, on özel üçgeninden dolayı B C üssü aynı zamanda B C de sekiz oldu arkadaşlar. İşte dikdörtgenin uzun kenarında, kısa kenarında buldum. Alanı sorulmuştu. yirmi ile de sekizi çarptığımda yüz altmış cevabını elde ediyorum. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A, B, C, D ve F, B, K, F, E dikdörtgenleri birbirlerine eş dikdörtgenlermiş. Yani kenar uzunlukları birbirine eşit. F K üç ise A D'nin de yine üç olması gerekiyor. F E dokuz ise A B'nin de yine dokuz olması gerekiyor arkadaşlar. Ve buralar dik. Şurası da dik. Güzel. Ee, bu kenarda üç olduğu için bu üçgenler birbirlerine eş üçgenler oldu arkadaşlar.
Çünkü şöyle açı paylaşımlarını yaparsak şurasına alfa, şurasına beta, şurasına beta, şurasına alfa dediğimde beta açılarının karşıları birbirlerine eşit olduğu için bu üçgenler eş üçgenler oldu arkadaşlar. Ne isteniyordu bizden? Alan A B L D. Şuradaki yamuğun alanı isteniyor. Yani dikdörtgenin alanından aslında L C B üçgeninin alanının çıkartılması isteniyor arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı üç kere dokuzdan yirmi yedi. Ben bu L C B üçgeninin alanını çıkartayım burada. Yine alfanın karşılarının birbirine eşit olması lazım. O zaman ben alfanın karşılarına dört dört dediğimde doksanın karşılarına da beş beş desem arkadaşlar hem üç dört beş üçgenini hem de kenarının dokuz olmasını sağlayabiliyorum. Çok güzel. Yani L B C üçgeninin alanı dik kenarları çarpımının yarısı dört çarpı üç bölü ikiden de altı gelecektir. yirmi yediden de altıyı çıkardığında yirmi bir cevabına ulaşıyorum. sekizinci soruyla devam ettik. Bir A B C D deltoidi verilmiş. A B ile B C birbirlerine eşit. Demek ki buralar açıortaymış arkadaşlar. Aynı şekilde şuralarda yine açıortay. beş E F'nin F C'ye eşit olduğu söylenmiş. Yani ben E F'ye K dediğimde F C'ye beş K demem gerekiyor. Burada E D C üçgenine dikkat ederseniz D F bir açıortay ve K'ya beş K'lık bir oran var arkadaşlar. Bu oran kenarlarda da gerçekleşmeli. Yani A'ya beş A'lık oran olması lazım. E, D C uzunluğuyla A D uzunluğu birbirine eşit olduğundan demek ki A E'ye de dört A kaldı arkadaşlar. Ben A E'ye de dört A yazabildim. A B uzunluğu seksen olarak verilmiş. Güzel, yazalım. seksen, seksen. B E uzunluğu da yüz verilmiş arkadaşlar. Bakın B E uzunluğunda yüz olarak vermiş. Burada bir altmış seksen yüz üçgeni var. üç dört beşin katı. Yani ben buraya altmış diyorum. dört A altmış ise A da on beş gelecektir. Bunu da buldum. Ne sorulmuş? Alan A B C D sorulmuş arkadaşlar. Yani eşkenar dörtgenin alanı sorulmuş. O zaman ben şöyle bir tane parçasının alanını bulayım. iki ile çarparım. Çünkü bu dik üçgenin alanını bulmak kolay. Tamamı beş A'ydı. Yani tamamı yetmiş beşti. Burası yetmiş beş. O zaman bu dik üçgenin alanı dik kenarları çarpımının yarısı gelecektir. Deltoidin alanı da iki tane üçgen olduğu için iki ile çarpıyorum. Şöyle ikiler sadeleşsin arkadaşlar. yetmiş beş ile de sekseni çarptığımda altı bin cevabına ulaşıyorum.
Dokuzuncu soruyla devam ettim. A B C D paralel kenar, B K L ikizkenar dik üçgen, E F K B ve B L M C de birer kareymiş arkadaşlar. Bu tarlanın tamamına metrekaresi beş liradan çim ekilecektir. bin üç yüz lira harcanmış. O zaman ben bin üç yüzü beşe bölerek bir e, kaç metrekare olduğunu bulayım. bin üç yüzü beşe böldüğümde iki yüz altmış metrekare. Demek ki bu şeklin alanı iki yüz altmışmış arkadaşlar. Hemen oranları paylaştıralım. A B üç E B verilmiş. Yani ben E B'ye K dediğimde A B'ye üç K demem lazım. Yani A E'ye iki K kaldı. B K ile K L de birbirlerine eşitmiş. Zaten bu bir kare olduğu için K olacaktır arkadaşlar. Bu da ikizkenar üçgen olduğu için K L de K olacak ve B L de K kök iki olacaktır. Dikkat! Aynı şekilde bu da bir kareydi. O yüzden bunun da kenarları K kök iki olacak. Şimdi alan paylaşımı yapalım arkadaşlar. Eğer ben e, kenarları K K olan ikizkenar dik üçgenin alanına A dersem, kenarları K K olan karenin alanına da iki K demem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu kare bu ikizkenar dik üçgenin iki katı. Yani K karelik alana ben iki A ile isimlendirdim. O zaman C B L M dikdörtgeninde K kök iki ile K kök ikiyi çarptığımda iki K kare geldiği için bunun alanına da dört A demem gerekiyor. Güzel. Buraya da dört A yazdık. A B C D paralel kenarının alanını bulalım arkadaşlar. Hemen şöyle yüksekliğini çizelim. Bu yüksekliğinde ben K olacağını biliyorum. Çünkü şurada da bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Paralel kenarın alanında taban uzunluğu çarpı yükseklikten üç K kare gelecektir. K kareye ben iki A demiştim. O zaman üç K kareye de altı A diyorum arkadaşlar. Yani bu şeklin toplam alanı altı A, on A, on bir A, on üç A geldi. on üç A'lık kısım toplam alana ben iki yüz altmış demiştim. Yani A'nın yirmi olacağını buluyorum. Ne sorulmuştu? B K L'nin alanı zaten A sorulmuş arkadaşlar. Cevabı yirmi olarak buluyorum. onuncu soruyla devam ediyorum. A B C D, C E F K ve F L M N birer kareymiş. Her bir karenin çevre uzunluğu bir alttaki karenin çevre uzunluğunun yarısıymış arkadaşlar. Demek ki kenarları da yarısı olması gerekiyor. O zaman ben bunun kenarına A desem, bunun kenarına iki A, bunun kenarına da dört A demem gerekiyor arkadaşlar. Aynaların duvarda kapladığı alan yedi yüz elli altı santimetre kare. Hemen dört karelerin alanlarını bulalım. dört A'nın karesi on altı A kare, iki a'nın karesi dört a kare ve a'nın karesi a kare geldi. Yani toplamda yirmi bir a kare geldi arkadaşlar. Ve yirmi bir a kare yedi yüz elli altıya eşitmiş. Güzel, yedi yüz elli altıya eşit. Buradan sadeleştirelim. yirmi bir ile sadeleştirdiğimde a kare otuz altı geldi arkadaşlar. Yani karenin bir kenarı, küçük karenin bir kenarı altı birimmiş. Büyük aynanın çevresi. Büyük ayna yani bu kare bir kenarı dört a'ydı. A'yı da altı olarak bulmuştum. Yani bir kenarı yirmi dörtmüş arkadaşlar. Çevresi soruluyor. yirmi dört ile de dördü çarpıp doksan altı cevabına ulaşıyorum. on birinci soruyla devam ediyorum. İçeride bir kare. Sonra onu ıı, çevreleyen bir eşkenar üçgenler. dört tane eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenlerinde köşeleri birleştirilmiş. Yine bir dörtgensel bölge aslında bir kare olmuş arkadaşlar. K L'yi de ben kök iki artı kök altı olduğunu biliyorum. Güzel. Burası kök iki artı kök altıymış. Buna göre alan A B C D yani içteki karenin bir kenarını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle burası kök iki artı kök altı olduğu için şöyle üçgenimizi oluşturalım. Ve bu bir ikizkenar dik üçgendir arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen olduğu için burası şöyle düşünebilirsiniz. Şuralar otuz otuz, şurası altmış, şurası doksan, şurası altmış. Yani buraya yüz elli derece kaldı. O yüzden buralarda on beş on beş olduğu için arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan bir ikizkenar üçgen elde ettim. İkizkenar üçgenin hipotenüsü kök iki artı kök altı ise dik kenarının kök ikiye bölümü, kök ikiye böldüğüm zaman ne oluyor arkadaşlar? Kök üç artı bir oluyor. Yani buranın kök üç artı bir gelmesi gerekiyormuş. Şimdi şekli biraz daha büyütelim. Hatta temizleyelim. Şöyle çizdik. Güzel. Şimdi karenin bir kenarına iki A desem, yani A A diye ayırsam, burada otuz altmış doksan özel üçgeni var. otuzun karşısı A ise altmışın karşısının A kök üç olması gerekiyor arkadaşlar ki ben buranın da A olduğunu söyledim. Bu uzunluk A artı A kök üç geldi. Bakın bu uzunluk A artı A kök üç geldi ve ben bu uzunluğun az önce bir artı kök üç olduğunu bulmuştum. Demek ki A birmiş arkadaşlar. Yani karenin bir kenarı, karenin bir kenarı iki A olduğu için ikiymiş. Bana karenin alanını sormuştu. iki çarpı ikiden de dört cevabına ulaşırım. Ve geçiyoruz son sorumuza. Yukarıda verilen dikdörtgen biçimindeki halının deseni birbirine eş eşkenar dörtgenlerden oluşmuş. Eşkenar dörtgenlerden birinin kenar uzunluğu iki eksi kök iki. Bakın şurası eşkenar dörtgenin bir kenarı. Yani burası iki eksi kök ikiymiş arkadaşlar. Aynı şekilde burası da iki eksi kök ikiymiş. O zaman benim şurayı bulmaya ihtiyacım var ki burada yine kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşacaktır arkadaşlar. Neden? Bu sekiz eşkenar dörtgenin birleşimiyle oluşan bir şekil.
Tamamı üç yüz altmış derece. sekize böldüğümde kırk beş derece yapacak. Yani eşkenar dörtgenin bu açısı kırk beş derece. O zaman bu açısı da yüz otuz beş derece olması lazım. Yine bu açısı yüz otuz beş derece olması lazım. Yani burası doksan dereceymiş arkadaşlar. Bunlar da birbirlerine eşit olduğu için bir ikizkenar dik üçgen geldi. E bir kenarı iki eksi kök iki ise hipotenüsü kök iki katı olacak. Kök iki ile çarptığımda iki kök iki eksi iki gelecektir arkadaşlar. İşte ben dikdörtgenin uzun kenarını elde ettim. Şöyle şurayı hesapladığımızda iki kök ikiler zaten birbirlerini götürecek ve dikdörtgenin kısa kenarı iki gelecektir arkadaşlar. Hadi uzun kenarını hesaplayalım. Şurada bir eşkenar dörtgenin kenarı var. Aynı şekilde buralarda da bir kenarı var. Burada da bir kenarı var. Yani toplamda dört tane eşkenar dörtgenin kenarı var. O zaman dört çarpı iki eksi kök iki diyorum. Artı bir de arkadaşlar şuralarda iki kök iki eksi ikilik bir uzaklık var. Yani iki tane de iki kök iki eksi ikilik uzaklık var. Hesaplıyorum, dördü de attım. sekiz eksi dört kök iki. ikiyi de attım. Artı dört kök iki eksi dört. dört kök ikiler de birbirini götürdü ve dikdörtgenin uzun kenarı da dört geldi arkadaşlar. Kısa kenarı iki, uzun kenarı dört geldi. Halının alanı sorulmuş. iki ile de dördü çarptığımda sekiz cevabına ulaşıyorum. Çok güzel sorular vardı. Sizlerin de çözmenizi ve tekrar etmesini tavsiye ediyorum. Bir dahaki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.